9'a bakalım. X, Y, Z birer pozitif tam sayı olmak üzere matematik öğretmeni tahtaya x artı y çarpı z olarak yazdığı işlemi Elif de x çarpı y artı z biçiminde yanlış yazmış. Ama her ikisi de cevabı 14 bulmuşlar. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Güzel bir soru. Şimdi x, y, z pozitif tam sayıysa z ya 14'ü bölen pozitif tam sayılar olmalı. Ya 1 olacak, ya 2 olacak, ya 7 olacak, ya 14 olacak. Z 1 olursa bu 14, 2 olursa 7, 7 olursa 2, 14 olursa da 1 olur. Şimdi bu tarafa bakalım. Z 1 olursa 13, 2 olursa x çarpı y 12, 7 olursa 7, 14 olursa 0 olur. Şimdi bir kere x çarpı y 0 olamaz. Çünkü pozitif tam sayılar birinin 0 olması gerekir. Dolayısıyla z 14 de olamaz. Mesela bakın x çarpı y 7 iken x ya 1 ile 7 olur ya da 7'ye 1 olur değil mi? Fakat toplamları yine 2 de olmaz. Demek ki bu durumda iptal oldu. Şimdi birinci ve ikinci durum kaldı. Çarpımları 13, toplamları 14 olan iki sayı. Var mı? Var. 13'e 1. X 13, Y 1 olursa bu durum sağlanır. Veya tam tersi de olur. X 1, Y de 13 olabilir. Devam edelim. Çarpımları 12, toplamları 7 olan sayılar. Evet 4 ile 3, x 4 olur, y 3 veya x 3 olur, y 4 olur. İşte bulduk. X'in alabileceği değerler toplamı 13, 1 daha 14, 4 daha 18, 3 daha 21 olur. X'in alacağı değerler toplamı 21'dir. Doğru seçenek Edirne'dir.